Evet, Bayburt'ta kış kapıda. Kral abimin odunları yine azalmaya başladı. Odun canavarı. Dün uğrayamadım. Bakayım ne yapıyor. Selamun aleyküm. Nerede o bücür? Gelirim, bekle gelirim. Halim Baba hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Vallahi ben iyi değilim. Dün gelemedim. Kral abi rahatsızmış. Bir de kandildi. Kandilini de kutlayamadım. Biraz mahcupluk var. Kral abimin gönlünü alın. Bir bakayım bakayım.
Kral abime.
Nasıl?
Al gönlünü tabii.
He, alım, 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 alım. Oo, Yalova'dan Yücel Topsakal arkadaşımız gelmiş. Benim okul arkadaşımdın değil mi sen İmam Hatip'ten? Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Burada başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Cenazeniz oldu. Allah makamını cennet etsin. Amin. Hocam da Beşikdüzü'nde öğretmenimiz bizim. Artı eniştemiz, eniştemiz. Kral abi! Sizler zaten hep buradasınız. Aha da Gobal Arif. Ne haber?
İyiyim dayı.
Kral abi mi ziyarete geldin? Bücürü he? Düne niye gelip Kral abinin şeyini, kandilini kutlamadın?
Ne bana geçmişem erkenden gittim yattım.
He. Kral abi, selamın aleyküm. Vay senin Allah'ın, ölüm, ölüm, ölüm.
Farklı mı? Terlemeye başladım.
Üzerine nur gelmiş, nur. 2 gündür ortak hatta çalışmışsan ya, değil mi? Ter tökmeye başladın.
Ne pert olacağım oğlum?
Ter tökmeye başladın, ter.
Her gün terliyorum. Stresten ter atıyorum.
Stresten mi?
He.
Yoksa şeyleri mi, toksinleri mi atır sana?
Başlatma şimdi toksin.
Küsür senedir ortak kat muhabbetin var senin. Bücür.
Lan benim adım çıkmış. Sen her gün bir tövbe estağfurullah şimdi beni.
Ne? Ne?
Bizim adımız çıkmış oğlum ortağa. Sen hem orta kat hem üst kat hem yan taraf hem dolap hem tüken bir her tarafta dolanırsın.
Ben her taraftayım diyorsun.
Tabii.
Ama çaktırmıyorum.
He? Niye? Allah'ın bildiğin kuldan mı esirgeyeceğim?
Yine neye bağırdın?
Ne yapayım ya?
Düzgün konuşak bir de senden Kral abi ya.
Allah Allah. Bıraksana konuşacağız da. Yola gideceksin. Çek yolan git ya.
Tamam, misafirim gelmiş.
Ben de eve gideceğim.
Nereye?
Eve gidiyorum ben. Saat 7'ye geliyorum.
Bu saatte evde ne etsen abi?
Ben her gün 7'de gidiyorum.
Çocuk mu emzirirsen?
He.
İyi iyi. Marifetlerin de var senin.
Evet, şimdi kaçta gittin sen bundan benimle de?
Kaçtı?
Saat 7.
Evet doğru.
Ben her gün 7'de gideceğim.
Tamam da bağırmadan da.
Ama tamam da strese girdim diyorum bana.
He, terledin Kral abi canım evet. Kral abi.
Hayırlı akşamlar, hayırlı yolculuklar.
Meymenet.